Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kuzenimin aldığı, 2 yıl önce aldığı, bir yıl mıydı? 2 yıl önce aldığı defterdeki dövmeleri hala bitirmediğim için onları yapıyorum. Bir tane sürpriz bir şey vardı, onu yaptım, böyle oldu. Daha yapmadım tabii ki de, bu değil dövme şu an. Bunu çıkaracağım, bu size sürpriz olacak. Şimdi bunu kapatmam lazım. Bu da aynı zamanda sticker defteri şu şekilde. Sesimin değişik olduğuna bakmayın. Normalde ben iyiyim. Hasta falan değilim. Şimdi bunu birazcık bekletip geliyorum. Aa, kaymış biraz. Neyse. Arkadaşlar yaptım da çok kötü olmuş ya. Tekrar yapacağım maalesef. Başka bir şey yapacağım bu sefer. Bunu sileyim de bir dakika bekleyin. Şunu sil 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 sil. Heh. Şimdi sizce ne yapayım? Bu sayfadan ama yani. Arkadaki stickerları ben kendim okulda yapıştırmıştım. Derste arkadaşımla yapmıştık. Bence bunu yapabilirim. Bunu yapıp geliyorum. Hemen direkt yapacağım. Çıkartma kısmında size geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi çıkartma kısmına geldim. Şunu yaptım. Gördüğünüz gibi zaten gösterdim. Şimdi bunu çıkaracağım şimdi yanınızda. İki el, beş elim olmadığı için arkadaşlar. Aa, olmamış. Aa, çünkü jelatini çıkartmamış. Yani jelatini çıkartmışım da. Ama sticker gibi oldu bu. Sticker. Arka tarafını deneyeyim. Ben neyi yanlış yaptığımı anladım. Çok ıslatmışım. Sonra hemen ıslattıktan sonra kuruladığım için olmuyor. Ya neyse ya. Olmadı. Boş verin ya. Dövme benlik değil o zaman işte. Dövme benlik değil. Dövme benlik olmadığı için de şimdi yeni bir video çekeceğim. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.